Ben Mikail Karaca. Bugünkü videoda yirmi tane küçük daire mi on tane büyük daire mi yapmak bizim için daha mantıklı. Maliyetleri ne kadar fark eder? Maliyetleri niye fark ediyor onu hesaplayacağız. Şimdi yirmi tane elli metrekare dairemiz olsun. Öte yanda on tane yüz metrekare dairemiz olsun. İkisi de bin metrekare. Metrekare maliyeti yapan kişilere göre ikisinin maliyetinin aynı olması lazım. Çünkü diyorlar ya metrekaresi kaç para? Diyelim ki on bin T L. O zaman ikisinin maliyeti on bin lira bitmesi lazım. Peki bitiyor mu? Mümkün değil. Niye bitmiyor? Şimdi daire sayısına göre değişen kalemler var. Evet, belki parkenin metrekaresi çok değişmeyecektir. Seramik metrekaresi çok değişmeyecektir. Fakat on tane dairenin on tane çelik kapısı olur. yirmi tane dairenin yirmi tane olur. on tane dairenin on tane mutfak dolabı, yirmi dairenin yirmi tane mutfak dolabı olur. Her ne kadar bir artı bir de olsa sonuçta bir mutfak dolabı olması gerekiyor. yirmi tane diyafonu, yirmi tane kombisi olması gerekir. Banyo sayısına göre de çok değişkenlik gösterir. Eğer banyo sayısı iki kat farklıysa her banyoda duşakabin, havlu pan, banyo dolabı, klozet, gömme rezervuar, banyo seramiği gibi birçok kalem var. Hepsini ayrı ayrı hesaplamak gerekir. Yani gördüğünüz gibi olay sadece metrekare, metrekaresine göre değişmiyor. Birim adete göre değişen kalemler var, metrekare göre değişen kalemler var. Bunların hepsini detaylı bir şekilde irdelemek gerekiyor. Sakın bu hataya düşmeyin, metrekare maliyeti hesaplamayın. Her bina kendine özeldir, maliyetinin ayrı ayrı hesaplanması gerekir.